Merhabalar, size POSA 80 milim Ethernetli fiş yazıcıdan bahsedeceğim. Tüm pazar yerlerinden örnekteki gibi çıktı alabilirsiniz. Yazım hızı ve yazım kalitesi oldukça iyidir. Bunun dışında farklı tüm programlarınızdan çıktı alabiliyorsunuz. Biz bir restoran programından çıktı aldık şu anda. Arkasındaki Ethernet girişiyle lokasyon bağımsız her yerde kullanabiliyorsunuz. Yanındaki RJ11 girişinden de haberleşmeli cihazlarla kullanabilirsiniz. Örneğin bu bir para kasası olabilir, farklı bir cihaz olabilir. Cihazımız genel özellikleriyle bu şekildedir. 12 santim genişliği, 12 santim yüksekliği vardır. Yeri dar olan işletmeler için birebirdir ve oldukça şıktır. Yazım ömrü açısından da muadil cihazların biraz üzerindedir. Hayırlı.